Selamlar arkadaşlar. Çok alakasız bir video olacak ama eve geldim. Televizyonumu açtım. Wi-Fi bağlantım sürekli kapalı görünüyordu. Hiçbir şekilde açık konuma getiremiyordum. Ben hemen çözüme kısaca gelmek istiyorum. Televizyonunuzu söküyorsunuz. Çok kolay. Bir yıldız tornavidayla. Gidip bir sürü servislere para vesaire vermenize gerek yok. Kendiniz yapabilirsiniz. Son derece kolay. Söktükten sonra şöyle yaklaştırıyorum. Bakın. Burada Wi-Fi yazıyor. Wi-Fi bağlantı noktası. Ve burada bir soketi var. Bu soketi takıp çıkarıyorsunuz. Yani bu soketi önce çıkarıyorsunuz. Şu kablonun eğer kıvrımlar varsa bunları bir düzeltiyorsunuz. Yamukluk falan varsa düzeltiyorsunuz ve soketi tekrar yerine taktığınız anda televizyonunuzun ağ bağlantıları artık çalışır konuma geliyor. Bakın televizyon ters durumda ama şuradan siz anlayacaksınız. LG kullananlar anlayabilir. Artık açık konumda çünkü bu hep kapalı konumdaydı. Tuş hiçbir şekilde aktif olmuyordu. Ve bakın bağlantıları görüyor. Siz de bu şekilde hiçbir şekilde masrafa girmeden bu problemi kendiniz kolaylıkla çözebilirsiniz. Farklı bir video oldu ama LG televizyon kullananlar olabilir. Veya LG haricinde başka televizyonlarda da belki bir kronik bu problemdir bu. Eğer ağ bağlantılarınızı televizyonunuz yapamıyorsa olay tamamen soketle alakalı. Buradaki Wi-Fi kablosuyla alakalı. Görüşmek üzere. Umarım bu problemi yaşayanlar için faydalı bir içerik olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.